Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayağı bir uzun zaman oldu video çekmeyeli. Şimdi markete gideceğiz. Markete gidip geldikten sonra da şöyle oturup ne oldu, neden çekmedik, ne oldu falan filan bahsedeceğim. Evet Miray Hanım. Ama ara ara hani editleyip atarım diye videolar çektim. Tamamen bırakmadım. Yani bir umut vardı hep. <laughs> Şimdi zaten videoda bahsetmiş olurum bir öncekinde. Bunu zaten sonra atarım. Artık bir mi iki vlog sonra mı olur bilmiyorum. Şimdi markete gideceğiz.
Bir.
Murat işten geliyor. Aylık marketi yaptık, çekmedik. Ama dolap şu anda tam takır, kuru bakır. Her şeyi sıfırladık. Bir de koronada vardı. Evdeki dolaptaki ne varsa onları değerlendirdim. <laughs> Yemek olarak artık daha değerlendireceğim bir şey yok. Onun için markete gideceğiz. Şimdi giyindim, hazırlandım.
Ben de evde ödevimi yapacağım.
Evet, Miray da evde ödevini yapacak. Zaten karneye de şurada bir hafta kaldı. Bu cuma karne alınıyor.
Karneyi söyleyeyim mi anne?
Ama söyle.
100.
100. Evet, şeye düştü karne notları. Hepsi çok iyi. Diyorum annesinin kızı maşallah.
Para bizde, şöhret bizde.
<laughs> Benim birinci sınıf karnem de hepsi pek iyiydi. Hatta hala saklarım onu. Ama ucu yırtılmış ama yine hala saklıyorum. Notlarım görünüyor önemli yerler. Ve ilk o zaman bizim zamanımızda hani benle emsal olanlar, yaşıt olanlar bilir. O zamanlar kırmızı kurdele olurdu. İlk okumaya geçene kırmızı kurdele takarlardı. Ve ben ilk kurdeleyi alandım, kırmızı kurdeleyi. Tabii şimdi sistemler değişti, artık kırmızı kurdele vermiyorlar.
Evet.
Ama ilk kırmızı kurdeleyi ben almıştım bizim sınıfta. Annesinin kızı devam ediyor. İnşallah tabii ilerleyen zamanlar daha önemli. Rabbim zihin açıklığı versin bütün çocuklarımıza. Karnede hani düşük not da olabilir.
Arkadaşlar, bu arada Batuhan evde bana yardım edecek.
Evet, Batuş abisi de Miray da şimdi öğretmenimiz de ödevlerini atmıştı. Hepsini tamamlayamadık ama tamamladığımız <laughs> kadarını biraz daha var. Onları tamamlamaya çalışıyor. Ha bu arada şöyle söyleyeyim. Yani karnelerde düşük not olabilir, şey olabilir ama yani her çocuk her alanda iyi olacak diye bir şey yok. Çocuklarımızı üzmeyelim lütfen.
Evet. Anne, bu arada abim şey olduğunu söyleyeyim mi hasta?
<laughs> Evet aşkım. Evet. Hasta. Onu ben şimdi gideyim geleyim. Ondan sonra daha ayrıntılı konuşuruz. Şöyle bir ön giriş yaptım. Murat'ı da aşağıda çekeriz inşallah. Görüşürüz diyorum.
Aa, aşağıda. Babam aşağıda mı?
Ha, geliyor, yaklaşıyor şimdi. Ben de hemen ön bir giriş yaptım.
Bakayım annesinden.
Daha gelmemiştir aşkım. Bayırı çıkıyordu. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, bayağıdır asansörde video çekmiyorduk. Şöyle şu eşofmanımı giydim. Buradan cebi olan. <laughs> Bayağıdır da dışarı çıktığımda yoktu gerçi. Murat da arıyor. Evet. Aşım arıyorsun, ikidir. Geliyoruz. <laughs> Geliyoruz. Ha, dur. Kızın o akşamdan kalan ödevini tamamlamaya çalışıyor. Batuhan'a da söyledim, cevaplarını dedim yazarsınız.
He.
Sorularını. Evet. Şimdi Murat Bey'le gidiyoruz. Ha, bu arada ben bu montu yeni aldım. Bayağıdır vlog çekmeyeli görmemiştim. Şöyle kapşonlu, içi kürklü.
Bir
Evet, bayağı esiyor. Güneş var ama havalar bayağı soğuttu yani. Evet.
karı gösterirsin, dağları çekersin.
Dağları kayıyor. El salladıysa
Baksana bak. Gibi.
aynen. Güzel öyle. Şöyle çevireyim. Ay. Kolum hemen yoruldu. Bak acemileşmişim, görüyor musun?
Köre.
<laughs> Bire geçince. Ay. Ama Allah'tan durağan değilim. İlk zamanki çektiğim videolara bakıyorum da bazen.
He.
Hani ne konuşacağım edeceğimi bilmiyorum ya. Robot gibi çıkmışım.
Ya da şey, çekiyordun durduruyordun, bir daha alıyordun. Çekiyordun durduruyordun.
<laughs> Durduruyordum ama şey var. Böyle şey duruyordum. Kendimi kasıyordum ya. Sanki hani şey benim elimde yani, mesela silersin koyarsın koymazsın. Robot gibi oluyordum, kasıyordum. Ay yoruldum ya. Evde otur otur bak. İki adım yürüyemedim. Ama evi seviyorum. Evde oturmayı da seviyorum. Sen de evdeydin. Hatta odaya tıkılıydın.
Bak, tek hücreli odamda.
Aynen. Ay yorulduk.
Karı da çekiyor.
Baksana ya inşaat falan da bitmiş. Ha, dur çevireyim de öyle çekeyim. Tarafa 5 dakikaya inşaat. Bir gidiyorsun. Aşağıda bir gidiyorsun. Bitmiş. Ama çok fazla böyle kaplamamış. Şöyle uçlarda uçlarda var kar. Ama soğuğu çoktu yani. Telefonun mu?
Ha,
Beni arayıp durursan kapanır tabii. Ha şurada biraz daha belli. Şöyle zoom yapalım. Evet.
orası şey, Kartepe.
Kartepe değil mi? Gelip kayamazlar yani. Çünkü kar yok.
Orada vardır benim ya.
<laughs> Var mıdır çok? Az görünüyor ama.
Bence var.
Aa, haf haf.
Bir gözü başka, bir gözü başka.
Renkli. Miray görseydi. Miray bu sabah uyandı.
Evet.
Neyle uyandı biliyor musun?
Ne?
Anne kedi. Doğum günümde kedi istiyorum.
Rüyada mı? Rüyasında mı gördün?
Yani sürekli istiyor çocuk. Dedim kızım benden yana sıkıntı yok, numara yok yani.
Sabah bir kalktı böyle bir trip bir şey.
Hey Allah, bu kız tripleri de öldürüyor beni ya.
Kediden sebep. Ama tripleri ben yiyorum nedense. Sen iki cilve hemen işi kıvırıyorsun oradan. Tripleri yiyen ben oluyorum nedense. Ay yoruldum. Eve gidip direkt çekmem ya da aldıklarımızı koya koya mı çekeyim?
Bilmiyorum.
Zaten toplu yapmıştık. Bir posta. Gerçi toplu yapsan ne fark ediyor ki?
Onu çekmedim.
Onu çekmedim zaten de. Yani ne bileyim, evde ejderha mı besliyoruz bilmiyorum. Anında gidiyor. <laughs> Değil mi?
Aldığım bir şey de gözle görüyorum şu anda.
Yani günlük yemek yapıyorum. Neredeyse bugün yarın sabah öğle akşam ayrı yapacağım. Zaten kahvaltı oluyor sabah da. Öğlen akşama da ayrı yapacağız herhalde. Evet, ben durdurayım, hem konuşup hem yürümek yorucu oluyor. Aa, bak buraya gelmiş hava. Evet, bir ana tanık oluyoruz. Camdan şuradan bakıyorlar. Altta da sevgilisi herhalde nakarat. Ama nakarat diyorum. Ne deniyordu lan ona?
Serenat.
Serenat bana yapılmadığı için bilmiyorum. <laughs>
Nasıl yapacağım sen kaç? 11. katta mı varsaydın?
Doğru gerçi. Ama o zaman hoparlör takıp şey yapardı.
Nasıl varsın? Ha hop ya, ulan neye gidecek bilmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Evet. Serenat yapıyor, şarkı söylüyor. O da diyor aşkım aşkım falan. O ne güzel yani.
Bir de sen
Evet, markete geldik. Şu anda Hakmar'dayız. Sadece şöyle bir dolaşıp çıkacağız. Bir bakıp çıkacağız abi. Ne çekirdek kabuğuymuş. Ayçiçek yağı markası ne? Kırlangıç 139,95.
Yok yok, o şey bir ya.
Ha bir yağ mı? Ha 137. Bu ne? Orkide 129 lira.
Şimdi buradan alacağımız bir şey.
Evet, Şok Market'te evin 119'dan 109'a düşmüş. Başka da yağ yok herhalde burada. Evet, Şok'a da uğradık. Şimdi BİM'e geçeceğiz. A101'e geçmeye gerek yok herhalde, değil mi? BİM'den alırız ha? Kedicik. Miray görmesin seni.
Ekmek abla çok taze geliyor.
Evet, şimdi eve geldik. Hemen hızlıca şöyle bir göstereceğim. Murat patatesi bekliyor. Şey yapacağız. Patso yapacağız evde. Şöyle dondurulmuş patates aldık. Yani almaya aslında ara vermiştik. Ama bugün yemek olarak bunu yiyeceğiz.
Ben de geldim.
Patso yapacağız. Yani patatesi kızartıyorsun, ekmeğin arasına koyuyorsun. Ketçap, mayonez, al sana patso. Sadece isim farklı oluyor. Şöyle bir tane de Le Cola aldık.
Lekola mı?
<laughs> Diğer kolalar ne kadardı? 10.90, 11 falan. Bu 6.90. Ama
Anne Lekola'yı ilk defa duydum.
Le Cola anneciğim bundan içiyoruz ya hep biz. Bim'in kolası. Ben seviyorum tadını. Kimse içemez hani belki ama bana hani farklı gelmiyor. Miray Hanım'ın çikolatası bitmişti. Torku çikolata aldık.
Ondan sonracığıma şöyle süt aldık.
Süt çok severim.
Süt maaşı aldığında 6 tane mi almıştım Murat? 8 tane mi ne almıştık? Ama bizde süt çok gidiyor. <clears throat> Evet şöyle kornişon turşu.
Anne, babamın bir daha maaşı gelecek değil mi?
Efendim aşkım. Gelecek aşkım. Maaş hep geliyor. <laughs> Ama çabucak bitiyor.
Anne keşke maaşı yarın bir daha gelse, ondan sonra bir daha gelse.
Değil mi? Evet aşkım, sen patronuna söyle, sana sürekli maaş göndersin. <laughs> Kızım öyle söylüyordu. Hazır elime gelmişken BİM'in tutarı 371 lira.
371 mi?
Evet. Şöyle yumurta bitti. Yumurta. Ondan sonracığıma şöyle bir paket erişte.
Enişte mi?
Enişte, evet, enişte aldık. <laughs> Şöyle kaşar peyniri.
Aa, eniştemi mi aldın?
Normalde şoktan şeyi alıyorduk. O dilimli kaşar peynirinden alıyorduk. Bunu mesela şeylere koyuyordum.
49 galiba. Yok.
Hani fırın makarnalara falan.
45 liraydı.
Arkadaşlar.
Ama onun fiyatı 45 liraydı.
Evet.
Şimdi 70 küsür lira. Ha, 75 lira yani.
74.90. <laughs>
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Bayağı bir zamlandığı için ondan almadık.
Arkadaşlar benim dişim sallanıyor.
Söyle bakalım. Evet, Miray'ın dişi sallanıyor yine arkadaşlar.
Şu çıkan dişimin yanındaki.
Evet, öbür dişleri de uzadı yani, çıkan iki dişi. Şöyle mercimek, kırmızı mercimek. Ondan sonracığıma yoğurt. Yoğurtun fiyatı da uçtu gidiyor. 30 lira da yoğurt. Şöyle bir paket tuz ve noodle.
Tuz, tuz, tuz.
Yani alasım gelmiyor artık ama yiyorlar.
Anne.
Daha çok Miray yiyor gerçi.
Anne ben en çok körlüğü seviyorum.
Evet, sonra bir paket süt daha, 2 tane.
İki tane süt.
Elimize ağırlık olmasın diye çok almadık. Yoksa biraz daha alırdık da artık bittikçe alırız.
Anne benimkiler mi?
Çıkacak şimdi. Şöyle dur aklım karıştı. Neydi bunun adı? Garnitür.
Garnitür mü?
Garnitür aldık. Bunlar hani ben genelde elimin altında olsun istiyorum. Hani hemen böyle yoğurtlu bir salata falan da güzel oluyor. Mesela makarnayla, pilavla. Şöyle bir zeytin.
Zeytin.
Söyleyemedim. Şöyle peynir yine. Dostun süzme peyniri. Ondan sonracığıma <clears throat> bunu Batuhan'a aldık. Eti hoşbeş. Mehmet evde yok, o yukarıda. Hissesini yukarıda yiyor. <laughs> Dedesi zaten dolduruyor ona şu anda. Güzel besleniyor. Şöyle gong aldık. Yarın okulda Miray şeye kadarmış.
Anne bu benim.
Gongu senin için aldık ama okula da koyarsın diye. Normalde beslenme yapıyorum. Hatta onunla ilgili videolar da çektim ama bir türlü editleyip yayına koyamadım. Yemiyor. Evden koyduğum poğaça yapıyorum işte börek falan filan derken yemiyor. Böyle en azından hepten aç durmasındansa Böyle artık kek mek alıyoruz.
Anne.
O tür bir şeyler. Şöyle bir paket krema.
Böyle abur cubur ne yiyorum?
Ama sağlıklı değil. Sana bir sürü yorum gelecek alta doğru. Miray onlardan yeme. Annenin yaptığı poğaçalardan ye diye. Alta doğru bir sürü yorum gelecek senin için. Şöyle kısırlık bulgur.
Gelmedi. <laughs>
Köftelik. Ondan sonracığıma şöyle hem fındıklı hem sade Bip'in, yani Bim'in Bip şeyi kahveleri.
Bip. <laughs> Anne bip korna. <laughs>
Bir tane de körili noodle.
Anne köreli başka yok muydu?
Yoktu aşkım, baktım bir tane vardı. Sebzeli vardı, onun için bunu aldım bir tane. Mehmet Efendi, yani kahve.
Mehmet. Anne benim Mehmet abimi aldın.
Bu da yarın okul şeyim.
Benim Mehmet abimi aldın. Canım Mehmet abim.
Yarın elektrik kesintisi olacakmış. Saat 8 ile 10.30 arası okul var. İşte ne yapsak onu da bilmiyorum, göndersem mi? Bugün soğuk oluyor diye göndermedim de. Pazartesi günleri soğuk oluyor okulları. Kaloriferi şimdi cumartesi pazar herhalde cumadan kapatıyorlar. Cuma akşamı, cumartesi pazar. Pazartesi geldiklerinde yakıyorlar. Miraylar da sabahçı olduğu için pazartesi günü okul ısınana kadar bayağı bir soğuk oluyor. Öğretmenimiz de zaten söyledi, dedi daha kalın giydirin. <clears throat> Evet, Miray söyledi.
Yani ben geldim söyledim.
Öğretmen sana söyledi. Pazartesi günleri daha kalın giydirin dedi. Çünkü daha soğuk oluyor okul. Ben de bugün dedim hani hastalanmasın, hazır tatilde geliyor. Bugün göndermemiştim. Yarın da öyle, bilmiyorum ne yapsam.
Anne biliyor musun? Anne siz markete giderken ben size baktım camdan ve hemen içeri girdim.
Diyorsun.
Siz beni görmediniz.
Ama ödevi yapmamışsın. Seni ben ödev yap diye bıraktım. Yapmadan kolum ağrıdı demiş abisine. Abisi de tamam demiş. Zaten uğraşmak istemiyor ya abi de. <laughs> Canına minnet bırakmış. Şöyle kuru nane.
Abim benim hep şakalarıma inanıyor.
Şöyle mısır. Kabartma tozu bir tane bile kalmamıştı. Şöyle bir paket kabartma tozu aldım.
Kabar.
Şöyle bir paket krema daha aldık. Ondan sonracığıma <clears throat> ha bu da Şok'un fişi. Şok'tan da 116 milyonluk.
100.
Aşağı yukarı 500 milyonluk işte oluyor alışveriş şunlar. Şöyle ekmek aldık 3 tane. Aşkım yere koymayın şunu.
Anne topum nerede?
Şöyle Miray top top istedi. Gitmeden sipariş veriliyor ya. Şöyle top top aldık ama hepsini bir anda değil. Bir tane bir
Anne ben şunu yiyeceğim.
Bir tane Batuhan'a cips. Bir tane de Miray'a cips.
Hadi Allah ısmarladı.
25 lira üzeri alışverişte de sucuk indirime girmişti. 15 liraya mı düşmüştü? 17 liraya mı ne düşmüştü? Bir pakette
Anne koltuktan mı içeceğim?
Maret'in sucuğu. Evet aşkım.
Anne hadi abi.
Sonra şöyle bir pakette Rize Çaykur.
Şuraya gidelim.
Murat bundan başkasını sevmiyor. Ben de tomurcukla tatlandırmayı seviyorum. Tomurcuk katarak öyle seviyorum. Kimisi tabii tomurcuğu sevmiyor. Herkesin damak tadına hitap etmiyor.
Evet, bu video herhalde bir video olur. Biz şimdi biraz sonra zaten yemeğimizi yeriz. Bir de ben bunu sonra gelir bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Şimdi oturayım onu çekeyim. Neden yoktuk, niye yoktuk yani falan. Evet, buraya kadar izlediğiniz için öncelikle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olup like atıp yorum yaparsanız çok seviniriz.
Patates yemeyeceğim şimdi. Monitörü kızartmasın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Satma.
Evet, biz karnemizi aldık. Şimdi eve gidiyoruz. Şu okuma belgesi. Şu da karnesi.
Anne, bir de arkadaşlar çikolata verdim.
Efendim aşkım. Ha evet, öğretmenimiz bir de çikolata hediye etti.
Şuraya koyduk.
Evet. Evde gösteririz artık karneyi. Evet, şöyle karnemizi gösterelim. Hepsi.
Böyle bir şey.
Ha evet, bu okuma belgesi. Karnede şöyle Türkçe, matematik, hayat bilgisi, görsel müzik. Hepsi çok iyi. Buradaki notları da çok iyi. Evet, annesinin güzel kızı. İnşallah diğer karnelerde böyle olur. Ama bir de şöyle montu yere atmasak daha güzel olur. Değil mi anneciğim?
Arkasında da yılbaşı şeyi var.
Evet, kardan adam. Evet, bol bol resim çekildik. Şimdi gruba atayım o resimleri. Hadi elimizi de yıkayalım anneciğim.